yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıktı. Ay yıldızlı bayrağım, Yıldızsın, ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalanma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalanma.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet meclis kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Çiçekler yirmi üç Nisan.
Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı, rüzgar olup dalgalandır bayrağı. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı, rüzgar olup dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalanma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalanma.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Biz, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, yaşa yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, gökteki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, yurdu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ayımız size armağan. Yurdu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ayımız size armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde, göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözünüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Biz sizin izindeyiz, sözünüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.